otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılında görkemli bir açılış töreni ile ziyaretçilerine kapılarını açan Teknofest, teknoloji, bilim, havacılık, uçuş gösterileri, sergiler, zirveler, atölyeler, sahne gösterileri, konserler ve etkinliklerle dolu programıyla Karadenizlilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Türkiye'nin önde gelen kamu ve özel sektör firmalarının en son ürünlerinin sergilendiği fuar alanları gökyüzünde heyecan ve adrenalinin bir an olsun eksilmediği festivalde tamamı yerli ve üretim olan Akıncı Bayraktar T B iki, Hürkuş, Atak ve Gökbey helikopterleri, Aksungur, Solo Türk ve Türk Yıldızlarının muhteşem akrobasi uçuşlarını festival heyecanını doruklara taşıyor. Festival kapsamında düzenlenen sahne senin etkinliği, halk oyunları gösterileri ziyaretçileri keyifli anlar yaşatıyor. Tüm bunların yanında yedi özel tematik alanda sergilenen yarışmalar ve gezici atölyelerde öğrencilere bilim, teknoloji, uzayla dolu bir serüvenle buluşturuyor.